Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, tanklar göründü, uçaklar havalandı. Süper güçler savaşın kıyısına geldi. Değerli izleyenler, son dakika haberlere göre Washington ve Moskova'dan gelen açıklamaları uluslararası haber ajansları son dakika koduyla duyurdu. Geçtiğimiz saatlerde Donbas'ta Rus ayrılıkçı gruplarla Ukrayna askerleri arasında büyük bir çatışma meydana geldi. Çıkan çatışmada gayrimeşru bilgilere göre 40 ayrılıkçı gruba mensup Rus öldürüldü. Ukrayna'yı işgal etmeye girişeceği konuşulan Rusya ve müttefiki Belarus'un savaş jetleri havalandı. Bunun üzerine Amerika'dan çok sert bir açıklama geldi. Kremlin'in ise buna yanıtı gecikmedi. Dünya nefesini tutmuş durumda. Karadeniz'de savaş rüzgarları esmeye devam ediyor. Batı dünyası Moskova'yı Ukrayna'yı işgal etme planları yapmakla suçlarken Kremlin'de NATO'yu bölgede askeri yığınak yapmakla itham ediyor. Bugünse iki ülkenin jetlerinin havalanması bir anda tansiyonun yükselmesine sebep oldu. Belarus Savunma Bakanlığı, Minsk'in yakın müttefiki Rusya ile ortak askeri tatbikatlar düzenleneceğini ilan etmesinden bir gün sonra iki ülkenin savaş uçaklarının Belarus sınırı boyunca devriye uçuşları gerçekleştirdiğini duyurdu. Batı sınırında kamp kuran göçmenler konusunda Avrupa Birliği ile çatışan Belarus, pazartesi günü Rusya'nın Ukrayna ile güney sınırında tatbikat düzenleyeceğini açıkladı ve NATO'yu sınırının yakınında yığınak yapmakla suçladı. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Salı günü Riga'da bir NATO bakanlar toplantısında yaptığı açıklamada Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik herhangi bir saldırganlığının ciddi bir yanıtla sonuçlanacağını söyledi. Letonyalı mevkidaşı Edgars Rinkēvičs ile düzenlediği basın toplantısında Blinken, Rusya'nın gerginliği tırmandıracak herhangi bir eylemi Letonya için olduğu gibi Amerika için de büyük bir endişe kaynağı olacaktır. Böylesi bir eylem ciddi sonuçlara yol açar diye konuştu. Rusya lideri Vladimir Putin, NATO'nun Ukrayna'daki askeri altyapısını büyütmesinin bir kırmızı çizgi olduğunu tekrarlayıp, umarım söz konusu çizgi geçilmez ifadesini kullandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da NATO'yu Rus sınırına yığınak yapmakla suçlayarak Batı ve Kiev güvenliğimizi tehdit ediyor. Eğer gerekirse karşılığını veririz, vururuz dedi.
Bir başka NATO üyesi Almanya'da Rusya'yı uyardı. Dışişleri Bakanı Heiko Maas, Putin'in Batı komşusuna saldırması halinde ağır bir bedel ödeyeceğini söyleyip Kiev yönetimine destek verdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski hafta sonu yaptığı açıklamada Rus lider Vladimir Putin'i bir işgal hazırlığı yaptığını açıkça inkar etmeye çağırdı ve Rusya'nın çok tehlikeli sinyaller gönderdiğini söyledi. Değerli izleyenler, haberin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.